<laughs> Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. yedinci videom. Hala çok heyecanlıyım. Hiçbir değişiklik yok. Takipçilerim artıyor. Kitlem büyüyor. Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için. Bugünkü konumuz özgüven arkadaşlar. Şöyle, öncelikle kendinizi tanımalısınız. Özgüvenli zannediyorsunuzdur kendinizi ama aslında o kadar da özgüvenli değilsinizdir. Ya da özgüvensiz olduğunuzu düşünüyorsunuzdur, çekiniyorsunuzdur. Ama bazı konularda da gerçekten özgüvenli olabilecek potansiyeldesinizdir. Öncelikle kendinizi kontrol etmeniz gerekiyor. Biliyorum sorması çok zor. İnsanın kendini itiraf etmesi çok zor. Ben neden özgüvensizim? Burnum büyük olduğu için mi? Yalan söylediğim için mi? Bilgisiz olduğum için mi? Maddi durumumdan dolayı mı? Yani bunları kendinize sormanız ve yüzleşmeniz gerçekten çok zor. Bunu biliyorum, anlıyorum da. Ama sizi sizden başka hiç kimse tanıyamaz ve özgüven problemini çözmek istiyorsanız da öncelikle problemi bulmanız gerekiyor. Çünkü ben özgüvensiz bir insanım deyip çekilmek yok. Yüzleşeceğiz. Problem neredeyse onu bulacağız. Çünkü bir ortama girdiğinizde sizin dış görünüşünüz mükemmel olabilir. Ortamın en güzel kızı, en güzel erkeği olabilirsiniz ama konuşulan sohbette hiçbir söz sahibi olamamanız, deneyiminizin olmaması, sohbete dahil olamamanız da bir özgüvensizlik belirtisi yaratabilir. Ortamda gerilebilirsiniz, utanabilirsiniz, sıkılabilirsiniz. Ortamın en güzel kızı ya da erkeği olmanız bir şey değiştirmez. Ya da muhabbetlerin o kadar da ilgi çekici olmadığı bir yerde ama herkesin model gibi güzel ve yakışıklı olduğu bir ortamda da siz giyiminizden dolayı, tipinizden dolayı özgüvensizlik yaşayabilirsiniz. Yani özgüven aslında bulunduğunuz ortamlara göre de değişebiliyor. Özgüveninizi insanlar çok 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 etkiliyor. Tavsiyem öncelikle bir kalem kağıt alıp kendinizde gerçekten beğenmediğiniz bir huy olabilir, fiziksel bir görünüş olabilir, maddiyat olabilir, bilgi birikimi olabilir, okulunuzdan utanıyor olabilirsiniz, ayakkabınızdan utanıyor olabilirsiniz. Problem neyse dürüst bir şekilde bir kalem kağıt alıp onu yazmak. E bunu hiç kimse okumayacak, hiç kimse görmeyecek. Size yaptıktan sonra yırtıp atabilirsiniz. Ama öncelikle kendinizde problemi bulmanız gerekiyor. Problemi buldunuz ve daha sonra düşünüyorsunuz. Neden böyle düşünüyorum? Gerçekten bu bir problem mi? Ya da siz kafanızda da abartıyor olabilirsiniz. Atıyorum ki beş kitap okumak size bir özgüvensizlik yaratmış olabilir. Az kitap okuyorum, bilgi birikimim düşük diye. Ama baktığınızda Türkiye geneline göre gayet güzel kitap okuyorsunuz. Ayda beş kitap süper bir rakamdır. Problemi öncelikle bir check etmeniz gerekiyor. Yani problem aslında o kadar büyük bir problem mi yoksa siz mi içinizde kompleks yapıyorsunuz? Saçlarınız yeterince güzel olmadığını düşünüyorsunuz ama aslında gayet güzel ve siz abartıyorsunuz. Instagram'da görünen burunlar, dudaklar, kirpikler istiyorsunuz ama aslında onlar sadece yalan ve günlük hayatta neredeyse hiç kimse öyle bir dudağa, buruna sahip değil. Belki de siz özgüveninizi kendi kendinize düşürüyorsunuz. Etrafınızdan birisi sürekli çok kısa boylusun, işte saçın böyle, burnun böyle, ağzın böyle tarzında konuştuğu için de siz kendinizi kötü hissediyor olabilirsiniz. Aslında diğer insanlar sizin boyunuzu, saçınızı ya da burnunuzu o kadar da takmıyordur. O yüzden önceki probleme bir odaklanalım. Bulduktan sonra bu insanlar maalesef ki her konuda bizi çok etkiliyorlar. Bu tarz insanlardan biraz uzaklaşmaya çalışın ya da güzellikle kendinizi anlatın.
Bak senin bu yorumun eminim ki kötü niyetli değildir. Eminim ki benim güzel olmamı istiyorsundur, birikimli olmamı istiyorsundur ama benim özgüvenimi kırıyor ve ben bundan mutlu değilim tarzında bir konuşma yapabilirsiniz. Yapabileceğiniz bir insansa, anlayabilecek bir insansa. Eğer problem siz kendinizseniz dışarıdaki diğer insanlara bakın. Özellikle sosyal medyada çok fazla vakit geçiren insanlar sosyal medyanın yalanına, büyüsüne kapılıp gerçek hayatlarındaki kendilerini sevmiyorlar. Herkes geziyor, herkes estetik yaptırıyor, herkes güzel kıyafetler giyiniyor, ben neden değilim diye insanlar psikolojik olarak özgüvensiz olabiliyorlar. Bunun için bir aktiviteye yazılabilirsiniz, doğada bir yürüyüş yapabilirsiniz, markete gidebilirsiniz. İnsanları gözlemleyin. Herkesin bir sıkıntısı var, herkesin bir derdi var. İnanın bana hiç kimse Instagram'daki gibi değil. Aslında bunun yalan olduğunu hepimiz biliyoruz ama sosyal medyada çok vakit geçirdiğimizde gerçekten psikolojimiz biraz bozulabiliyor. Gerçeklik algımızı yitirebiliyoruz ve gerçeklikten uzaklaşabiliyoruz. Bunun da farkında olmuyoruz aslında. Şimdi düşünüp kendinizi test ederseniz belki de sosyal medyada geçirdiğiniz çok vakitten dolayı vücudunuzun tembelleşmesi, kendinizi kötü hissetmeniz, sivilceli hissetmeniz, işte özgüvensizlik her neyse belki de çok vakit geçirdiğiniz için de hissediyor olabilirsiniz. Dışarıda yürüyüş yapın, insanları gözlemleyin, insanlarla sohbet edin ve hiç kimsenin hayatının mükemmel olmadığını, herkesin ekonomik problemleri olduğunu, duygusal, ailevi, fiziksel sıkıntısı olduğunu göreceksiniz. Özgüvensizliğe başka ne iyi gelir? Kendinizi geliştirmek arkadaşlar. Kendini geliştirmek illa sabahtan akşama kadar kitap okuyup filozof olmak değil arkadaşlar. Yemek yapmayı bilmiyorsanız yemek yapmayı öğrenmek de bir gelişimdir. Yüzmeyi öğrenebilirsiniz. Kitap okumuyorsunuzdur, kitap okuyabilirsiniz, şiir okuyabilirsiniz. Belki de sizin önyargılı davrandığınız, sevmeyeceğinizi düşündüğünüz şeyleri yapmaya başladıktan sonra belki de seveceksinizdir, kim bilir. Ya da şey gibi düşünüyoruz, kendini geliştirmek sadece kitap okumak, kişisel gelişim kitapları okumak özellikle. Hayır öyle değil, bir roman okuyabilirsiniz, şiir kitabı okuyabilirsiniz, bir şeyler yazmaya çalışabilirsiniz. Minik bir hikaye yazmaya çalışmak bile size gerçekten özgüven getirecektir. Bu ufak şeyler biliyorum çok küçük gibi görünüyor. Belki işe yaramayacağını düşünüyorsunuz ama kesinlikle yarıyor. Yumurta bile kıramayan bir insan çok güzel bir akşam yemeği hazırlıyorsa bu onun geliştiğini gösterir. Telefondan, sosyal medyadan, internetten uzak bir şekilde farklı aktiviteler deneyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Gelelim fiziksel özgüvensizliğe arkadaşlar. Dışarıda nasıl göründüğünüzün farkında olmayabilirsiniz. Bir şeyleri değiştiremiyorsanız vücudunuzda kendinizi sevmeyi öğrenmelisiniz. Ama bu tabii ki de bir sabah kalktınız ve artık kendimi seveceğim, kendimle barışacağım demekle olmuyor. Ama bunun için de ufak tefek tavsiyeler verebilirim. Sabahları yüzünüzü yıkıyorsunuz. Çok da pahalı olmayan bir cilt serumunu da suratınıza sürdüğünüzde bir havanız değişiyor. İşte duştayken mesela güzel kokulu bir duş jeliyle yıkanmak modunuzu değiştiriyor. Saçlarınıza krem sürmek modunuzu değiştiriyor. Tırnaklarınıza törpü yapmak modunuzu değiştiriyor. Bu illaki pahalı ürünlerle pahalı bakımlar yapmak değil. Bir gül suyu suratınıza sürmek, Doğal maskeler hazırlamak. Ya salatalığı soyarken salatalık kabuğunu koymak bile o an size gerçekten iyi hissettiriyor. Ayna karşısında bir krem sürmek, yüz yogası yapmak. Bunlar çok maliyetsiz, çok kolay şeyler. Dediğim gibi işe yaramayacak gibi göründüğünün farkındayım. Ama onları yapmaya başladıktan sonra bana teşekkür edeceksiniz. Ufak tefek detaylarla daha bakımlı olduğunuzda kendinize emin olun daha güzel, daha dinç, daha bakımlı hissedeceksiniz. Bu da özgüveninizin artmasına yardımcı olacak. Arkadaşlar bir diğer maddemiz, sen kendine değer verirsen herkes sana değer verir. Sen eğer ki özgüvensiz olduğunu dışarıda hissettiriyorsan, konuşma tarzınla, duruşunla, bakışınla diğer insanlara bunu hissettiriyorsan özgüvensiz imajı oluşturursun ve bunu yıkmak çok zor. Siz kendinizi izledikçe, kendinize çeki düzen verdikçe zaten özgüveniniz adım adım yükselecektir. Bana güvenebilirsiniz. Arkadaşlar kısacası benim özgüvenle ilgili tavsiyelerim bunlar. Umarım ki işinize yarar. İşe yaramasını çok isterim gerçekten. Şimdi gelelim butikleri göstermeye. Şimdi ekrana koymaya çalışacağım Instagram hesaplarını da sağa sola bilmiyorum. İlk defa <laughs> böyle bir edit yapacağım. Bölümlere ekleyeceğimi. Şimdi arkadaşlar iki Lilyasan Butik. Umarım doğru söylüyorumdur. Eğer telaffuzu düzgün edemiyorsam kusura bakmayın. Buraya zaten yazacağım. Açıklamalar kısmına da hepsini Instagram'da bırakacağım. Yüzüklerim rengarenk yüzük. Ben aslında bu işletme bana yazmadı. Ben onları buldum. Ve çok tatlı bulduğum için de paylaşmak istedim. Bu yüzükler cam yüzük, reçine yüzük, plastik yüzük, bir sürü şekilde aradım renkli yüzükleri. Instagram'da hashtaglere bakarken bu sayfayı buldum. Sayfada çok fazla çeşit var ama renkli yüzükler konusunda kesinlikle öneriyorum ve tanesi on bir lira falan da zam gelmediyse bu işletmeyi denenmiş bir şekilde olarak öneriyorum. Bir sonraki küçük işletme Alina Aksesuar yirmi iki. Onu da hemen hem açıklamalar kısmına hem de ekrana bırakacağım. E, sayfalarını inceledim. Çok tatlı nazar boncuklu bir bileklikleri vardı. Buradan alışveriş yapmadım. Ama ilk yorum yazanlardan birisiydi. O yüzden yer vermek istedim. Kesinlikle sayfasına bakabilirsiniz. Alina Aksesuar yirmi iki. Evet. Sonraki küçük işletmede Yoga. Buraya yazacağım bir yerlere. Bu işletme bana mesaj atmış aslında ve ben de profiline bakarken bir kolyeyi çok beğendim ve sipariş verdim. Hem bana YouTube'dan paylaşır mısınız diye mesaj atmışlar, hem Instagram'dan yazmışlar. Ama ben de alışveriş yaptığım için şöyle size göstereyim bu kolyem. Zaten bu tonları çok <laughs> seviyorum. Alışveriş yaptığım bir küçük işletme yine kendisi. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir sonraki küçük işletmemiz Sayescarff. Burada genellikle şallar var. Şal konusunda çok bir bilgim olmadığı için detaylı bilgi veremiyorum. Ama renkleri çok tatlıydı. Ütü gerektirmeyen şallar falan varmış. Teknolojiyi bilmiyorum mi çıktı ama profile baktığımda gerçekten çok beğendim. Ütü gerektirmeyen şal kesinlikle ben kullanırdım yani eğer <laughs> kullansaydım, tembel bir insan olduğum için. Renkleri ve kalitesi güzel duruyor. Elimde numunesi yok. Alışveriş yapmadım. Ama eminim ki çok tatlı bir işletme sahibidir o da. Onun da hesabını şöyle bırakacağım bir yerlere ve açıklamalar kısmından da bakabilirsiniz. Şalla ilgilenen arkadaşlar. Bir sonraki küçük işletmem arkadaşlar. Çok güzel.
Begonia Taki Tasarım diye geçiyor Instagram'da. Bana mesaj attılar. Size hediye göndermek istiyoruz diye. Ve ben de dedim ki tabii ki. İstediğim renkleri sordular. Ben de onların yakıştırdığı rengi takmayı tercih ettiğimi söyledim. Ve birazcık hesabımı stalklayıp benim en sevdiğim <laughs> renkte bana aksesuar göndermişler. Görünüyor mu bilmiyorum ama o kadar güzel ve o kadar kaliteli ki gerçekten bu tarz bilekliklerden hoşlanıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çok hoş duruyor. Böyle. Ve bunları video için takmadım. Bunlar zaten boynumda ve kolumdalardı yani. Severek takıyorum. Hepinizin eline, emeğine sağlık. Yine destek olmamı istediğiniz, paylaşmamı istediğiniz küçük işletmeleri aşağıda paylaşabilirsiniz. Hesaplarına birazcık göz attıktan sonra gerek ürün tanıtımıyla gerek isimle bir sonraki videomda da konsepti ne olursa olsun yer vereceğime söz vermiştim. Sizi çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım özgüveninizi geliştirmede yardımcı olmuşumdur. Özgüvensizlik birazcık böyle kulağa kötü geliyor. Hiç kimse özgüvensiz olduğunu kabul etmek istemiyor olabilir. Ama herkes dönem özgüven problemi yaşayabilir. Kronik olarak da bir özgüven probleminiz olabilir. Bunu dediğim gibi en iyi bilecek kişi sizsiniz. Oturun, hesaplayın, kendinizi kontrol edin. Eminim ki çözülebilecek bir şeydir. Çözülemeyecek düzeyde olduğunu hissediyorsanız da bir psikologdan yardım alabilirsiniz. Asla içinize kapanıp kendinizden utanacağınız bir durum yok. Benim de özgüvensiz hissettiğim zaman çok oldu. Bunu dediğim gibi aşıyorum, aşmaya çalışıyorum. Ama kim bilir belki ileride tekrar böyle bir dönem yaşayacağım. O yüzden bu utanılacak, sıkınılacak, saklanılacak bir şey değil. Umarım ki yardımcı olur. Umarım ki beraber aşarız. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.